Merhaba arkadaşlar, yeni bir Mod Survival bölümüyle birlikteyiz. Kaldığımız yerden son hız devam ediyoruz. Bu bölümde İmparator AtariKafa Armor'unu yapacağız. Artık zamanı geldi. Harbiden özledim gençler. <laughs> Vakit kalırsa bu bölümde bir de bu enerji sistemini biraz daha geliştirmeyi düşünüyorum. Birkaç kişi böyle ipucu falan vermiş. Abi şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin diye. Ona da geçeceğiz. Şimdi unutmadan kanalda yenisiniz abone olmayı unutmayın canlarım. Ve beğen butonunu da kırın. Şimdi ilk olarak ne yapalım biliyor musunuz? Şu bizim Draconic Evolution'ın ingotlarına bakalım. Bize kaç tane gerekiyor? Bunu da koyalım buraya. Bu da lazım olacak ileride bize. Rahat olun. Şimdi Draconium. Gel buraya Draconium'larım, gel bakalım. 42 tane Draconium var. Fakat bu bize yetmeyebilir. Ne olur ne olmaz sayısını biraz arttıralım. Bana biraz elmas blık ver. Elmas blık. Tamamdır. Birkaç stekçik elmas blık aldım. Şuraya gelelim. Seni çoğaltalım. Okey. Ve boom boom. Oha. <laughs> Oğlum o kadar çok geleceğini tahmin etmemiştim. Neyse. Tamam, sen enerji toplamaya devam et. Bu kendi halinde enerji toplayabiliyor. Hatta şöyle bir şey yapayım. Bu gereksizleri buraya atalım. Ne biriksin? Ne bileyim, şundan biriksin işte kafası. Ucuz mu oldu? Daha pahalı bir şey mi vereyim? Ne vereyim? Al bunu biriktir. Okey. Onu biriktirsin. Ve bir taraftan da şunları pişirmeye başlayalım arkadaşlar. Bize ne gerekiyor? Aa, bizim efsane hızlı fırın yukarıdaydı değil mi? Gel bakayım. Lan! Her yer dolu, tıklıyorum tıklıyorum gidemiyorum. Aa bak, bu boştaydı. Bu artık dolu olur. Ama şöyle bir bakayım bir saniye. Heh. Şunu da pişirelim arkadaşlar. Bunların alayını yardır sen. Ve işin güzel tarafı buraya hepsini <laughs> sıralayabiliyoruz. Dur, diğer makineye de biraz atabiliriz. Sistem otomatik zaten atıyor bunları. Nice! Otomatik sistem atıyor. Nice ya, bayılıyorum ben bu sisteme. Güzel. Aşağı inelim. Ondan sonra bize ilk olarak arkadaşlar bu armor'un alayı gerekiyor. Ne yazayım? V V V V V Y V <laughs> V armor'u yapacağız arkadaşlar. Asıl adı bu. Tabii benim için imparator şeyi. Şimdi bundan gerekiyor. Bunun için bundan gerekiyor. Oha! Bu ne lan? <laughs> Gençler bu çok pahalı olacak gibi geliyor bana sanki. Siz ne düşünüyorsunuz? Bundan hazırda... Oh! Ha, elmas blok olduğu için hepsi. Okey. Şundan birkaç blok yapalım. Tamam. Şimdi bundan bir tane. Ondan sonra şundan yaptık değil mi? Yok, yapmadık. Bundan bir tane daha gerekiyor.
Tamam. 56.000. Bunu belki çoğaltırız. Dursun. Tamam. Sonra bunu yapmak için 4 tane buna gerekiyor. Ondan sonra Iron Block diye bir şey gerekiyor. Tamam. Ve boom. Bunu böyle yapabiliyoruz. Fakat bir saniye. Bunun her birinde chest plate'te, pantolonda, ayakkabıda bu ikisinden hep gerekiyor arkadaşlar. O yüzden mantıklı olan şey şu. Gideceğiz bundan birazcık şurada çoğaltalım. Çünkü dörder tane gerekiyor her birinden. Anladığım kadarıyla. Bum. Bundan birazcık alalım. Tamamdır. Birazcık dedim, <laughs> 24 tane aldım ya. <laughs> Tamam. Bundan dur, bunun bir kısmını böyle yapalım. Heh, bundan da birazcık alalım. Başka craftlar için de hem elimizde olsun. Burada efsane araçlar arkadaşlar. Yani 15 vuruyor, 25 vuruyor. Ondan sonra ok yardırıyor zaten, hızlı atış ediyor. Yani daha bir sürü craft yapabiliriz Draconic Evolution'dan. İnanılmaz efsane bir mod. Bayılıyorum ben bu moda. Şapkamız ve 4 milyon RF doldurmamız gerekiyor bir de buna. Chest plate'imiz. Normal chest plate eksik değil mi? Okey. Bende bir sürü chest plate vardı. Hep onlar enchantlı. Bakın. Hep enchantlı olduğu için kullanamıyor onları. Sıkıntı değil. Pantolonun ve ayakkabın. Tamam. Şimdi craft edebilirim sorunsuz. Okey. Pantolon. Ayakkabı. Bum! Budur gençler. Yardır bakalım. Şimdi senin bunları doldurman <laughs> zaman alacak. Oha, enerjin de bitmiş mi senin? Hayır. Aa, seni alıp şeye koyabilirim ki. Ulan öyle bir tıkladım ki alayını kırdı geçti ya. Bu çok tehlikeli. Elimde tutmaktan korkuyorum bunu ya. O kadar psikopat gibi. <laughs> Şöyle bir uyuyalım. Bizim şeyden devam ettirebiliriz ya. Dev gibi enerji sistemi yaptık gençler. Orası artık çok işimize yarayacak. Mesela şu anda olduğu gibi her biri 4 milyon tutuyor değil mi? Yani 4 kere 4 16. O yüzden 16 milyon lazım bize. Bunu buraya bağlayalım. Hatta yani burada kalmaya devam edebilir sürekli. Bana sorarsanız. Evet. Ve sürekli bunu dolduracaktır. Sen şunu doldur önce. Oha, yavaş kalıyor lan. Yavaş kalıyor. Neden yavaş kalıyor biliyor musunuz? Ben biliyorum. Bu kablolar 250 RF mi aktarıyor? Bu kabloların aktarım hızı yavaş arkadaşlar. Biraz daha hızlı kablo gerekiyor bize. Tamam, sen bunları doldurmaya devam et. Ben de bir taraftan bir tane de şey yapalım. Dur dur dur. Bir tane de kılıç bir şeyler yapalım. Bir saniye. Draconic Evolution'daki en güçlü şu an yapabildiğimiz, şu turuncuları yapamıyoruz bu arada. Morları yapabilirim. Morlardan en güçlü Ne yapabiliriz? 25 vuran vardı değil mi? En fazla 25 vuran var. Bence bunu yapalım. Tamam mı? Bak şimdi. Gel buraya. Bum. Abi. Bu ne lan? Bu o değil. 2.5 atak demiş. Bir saniye. Ben hangisine tıkladım az önce? 25 vuran. Heh şu. Farkın ne senin? Aynı gibi duruyorsunuz. Ha? 25 atak demiş. 2.5 atak demiş. Boş olduğu için mi? Galiba enerjisi boş olduğu için. Çünkü mantıklı bir açıklama bu. Craft'ı bu zaten. Okey tamam, bunu da dolduracağız. Ben bunların hepsinin enerjisini doldurayım arkadaşlar. Bir de şu kabloya bir bakayım. Bir üstünü yapmamız gerekiyor. Bizim Ender IO'da bakın şöyle göstereyim. Conduit. Ender IO'da şu an kullandığımız bu enerji conduit aynı 640'mış. Saniyede 640 RF. Bunun bir üstü 5000. Onun da bir üstü var 20.000. Şunu yapayım ben biraz. Oo güzel, çok güzel yapabiliyoruz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sistemi ben biraz upgrade edeyim. Daha da hızlansın orası enerji aktarımında arkadaşlar. Gençler bütün hepsini charge'ladım. Bakayım bunların. Aynen hepsi %100 ve bu 25'te oldu tahmin ettiğimiz gibi. Enerjisi düşünce 2.5 atak damage'ı düşüyor. Sıkıntı değil, yanımızda backup olarak, yedek olarak bunu taşırız. Bunu artık buraya atalım. Okey, bu da üstümüzde bulunsun. Ok pek lazım değil. Haydi şunları giyeyim bakalım nasıl olacak gençler. Hazır mıyız? Boom. Dur bunların hepsini çıkar. Üstündekileri çıkartalım. Ve boom boom boom. Ve nerede şey nerede? Aynen şapkada bu. Dur her şeyi göster. <laughs> Oğlum çok güzel oldum ya. Çok güzel oldum. Efsane oldum. Bayılıyorum ya. Şunun abi tasarımına bakar mısınız? Harbi imparatorlar için yapmışlar adamlar ya. Şuna bakın. <laughs> İşin güzel tarafı bu enerjisi dolu olduğu sürece bize kalkan görevi görüyor arkadaşlar. Bir de aa bak. Gördünüz mü? Yere düştüm ama hiçbir şey olmadı. Bak tekrar yapayım. Kalkan oluyor bak. Bak şimdi. Gördünüz mü? Aa, efsane bir şey bu ya. Efsane bir şey bu. İstediğim kadar yukarı gideyim. Bak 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 bak. Woo! <laughs> Güzel. Biraz sesi yüksekmiş ama bunun sesi <laughs> nerede lan? Kontrol blok sesi olabilir mi? Dur bakayım. Aa, değilmiş. Neyse. Güzel gençler. Şöyle bir takılalım, yardıralım mesela. Challenge yapalım. Bir de şunu da denemek istiyorum tabii ki. Bu arada üstündeki gereksizleri, şu eski armorlarımızı falan buraya atalım. Şunu da denemek istiyorum. Kaç vuruyor acaba? Ya nasıl bir vuruşta öldürüyor mu? Crit atıyor mu falan? Çok merak ediyorum, buna bayılıyorum ya. Nice! Bu arada CTRL'ye basınca ne bu? RF capacity, dik capacity. Oo. Bir sürü özellik var bunda ha. Nice! Şuna bak. Oha!
Tek bir araç yerine geçiyor değil mi bu da? Ha, kürek gibi değilmiş ya. Ama bunları çok hızlı kırıyor. Enteresan. Güzel. Tabii ki tahtayı kırması normal. Şimdi burada bir yerde bizim psikopatlar var. Nerede? Şurada. Heh, şurada spawn olup duruyorlar. Gelin lan! Adam mısınız? Bak yanmıyorum da. <laughs> Hiçbir şey olmuyor. Abicim süper ya. Çok güzel. Lan psikopatlar. Nerede bu psikopatlar? Gelin! Spawn olun. Tamam, normaldeyiz. Okey. Spawn olun! Evet, düşman bulamayınca buna göz diktim. Bakalım. <laughs> Garibim ya. Kaç tane kalbi var? Yazık ya. <laughs> Düşündüğümden daha güçlü gençler. Çok psikopat gibi vuruyor. Nice. Nice. Güzel. Şimdi efsane... Dur. The Last End bir yerde. Gerçi o yer altında ya. Yer altında. Geberin. Hepiniz gebereceksiniz. Bu haritada artık bana hiç kimse bir şey yapamaz. İmparator Atari kafa geldi. Ne haber lan? Psikopat. Senin arkadaşın az önce ateşin üstüne yürüdü, öldü. Üzülüyor musun? Üzülme, üzülme. Bir sürü var, gel. Bir sürü arkadaş var bizim orada. <laughs> Şimdi gençler bunu hallettik. İmparator Atari kafayı kaç bölüm sonra yaptık artık. Beğen butonunu kırın gençler bu armor için. Sırada ne var biliyor musunuz? Sırada artık ufaktan şey yapabiliriz. Denemek istiyorum arkadaşlar. Bizim. Hatırlarsanız bir önceki bölümde şu skeleton farmını dijital yaptık ama Blaze farmı için biraz araştırma yapmam gerekiyor demiştim. Onun denemesini yapalım. Spawner. Şu spawner'dan spawner, broken spawner, zombie. Okey. Bize getirdiklerimiz nerede? Blaze spawner'larımız burada değil mi? Şu Blaze spawner'ını kırayım. Oha! Adam hasta etmeyin. 50 tane birden spawn mı olur? Böyle bir şey. Böyle bir şey olamaz. Koyar koymaz 50 tane spawn oldu resmen ya. Yürü git, yakacaksınız bütün evi ya. Nice nice, güzel. Şeyi kontrol edeyim. Geldi mi diye. Aynen, Blaze spawnları gelmiş arkadaşlar. Güzel. Güzel. Oğlum ne yapıyorsun lan? Dijital sistemi yakacak. Psikopata gel. Tamam. Bunu atalım. Ondan sonra bize ne gerekiyor biliyor musunuz? Şu spawner'ı çoğaltmamız gerekiyor. Oradaki spawner'dan bana fazla gerekiyor. Şimdi tekrar craft etmeye uğraşmayın. Buradaki fazlayı alalım. Bu arada senin enerji durumun ne durumda?
Az. Neden? Çünkü burada hayvan gibi <laughs> 16 milyon RF çalınca sistemden tabii enerjisi kalmaz. Normal yani. <laughs> Şurayı bir kapatalım. Nasıl olsa içerisi sıkıntılı değil. Çünkü <laughs> çalışmıyor. Enerjisi yok. Tamam. Aa, bir iki tane spawn oldu yine bak. Sıkıntı değil. Oo, sen hiçbir şey hiç mi kıramıyorsun? Enteresan. Enteresante. Bunu alalım. Tamam, aldım. Bana vurmaya çalışıyorlar. Hiçbir şey olmuyor ama. <laughs> Ne oldu lan, vuralım. Sen çık. İyi tamam, sen takıl ya. Hadi bir. Oh oh, güzel oluyor. Oh. Gıdıkladı. Gıdıkladı gıdıkla. Bir daha bir daha şuraya. Şurası bak. Şurası kaşınıyor. <laughs> Allah. Oğlum bu armor efsane ya. Bu arada bunu... Burada sen niye oraya koydun lan? Shift sağ yaptın. Şunu arkadaşlar crafting'i koyunca powered spawner olarak bana geri geliyor. Şu anda configured gösteriyor. Skeleton. Direkt bu şekilde çoğaltmaya çalışacağım. Emin değilim configured olarak mı çoğaltacak yoksa diğer türlü mü? Kontrol edelim. Aynen, powered olarak çoğalt. Okey, sıkıntı yok. Nice. Nice. Güzel. Bunu olduğu gibi geri koyabiliriz. Şöyle köşede kenarda dursun. Bizim kafamızı karıştırmasın. Şimdi bizde Blaze Spawner var değil mi? Blaze Spawner'ından bir iki tane daha vardı zaten. Bir tanesini daha kırayım. Nice. Güzel. Bir tane daha kırdım. İki tane Blaze Spawner'ım var. Tek yapmam gereken bunları Örst'e birleştirmek arkadaşlar. Tabi tek tek koymam gerekiyor. Çoklu yapmıyor. Ne? XP mi yok? Ne demek XP yok? XP içiyorum lan ben XP'yi. Su niyetine XP içiyoruz biz bu haritada. Adam hasta etmeyin. Oh. Yarasın. Oh. Bitti. Gel sen gel. Gel. Neden gelmiyor? Nereye gidiyor lan bunlar? XP'ler nereye gidiyor? Geri geri giriyor herhalde. Sisteme geri. <laughs> Bir taraf alıyor, diğer tarafa geri koyuyor. Manyak ya. Heh. Gel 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 gel. Güzel. 14 mü dedi? 16 mı dedi? İki tanesini yapacak kadar var. Sıkıntı değil. Fazla fazla XP alalım buradan. Sonra seni kapatalım. Seni kapatalım. Seni kapatalım. Burada XP birikmiş mi hiç peki? Aa, iyi lan. Var ya burası hep XP birikiyor. Enteresan yani. Hani ve buraya ben hiç bakmıyorum. Umursamıyorum burayı. Bak burası tıkandı herhalde ya. Bilmiyorum. Yok, malzeme çok toplamıyor o yüzden. Dur, açık unutmayalım. Yoksa yorumlarda 50 bin tane yorum geliyor. Sinan abi açık unuttun musluğu abi, Sinan abi. Havalar senin yüzünden ısınıyor. Global warming senin yüzünden oluyor. <laughs> Öyle bin tane yorum gelmesin. Tamam. Şimdi bunları craft edelim.
Gel bakalım. Tamam. Nice. Powered Spawner. Blaze yazıyor. Aynen aşağıda Blaze yazıyor bak. Tamam. Bu da aynı şekilde Blaze. Tabi aynı tür olduğu için stackleniyor. Aynen. Tamamdır. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar. Böyle güzel bir yer bulacağım ben. Yerimiz belli aslında. Şurayı zaten temiz. Bunun yanına bir yer yapacaktım ben. Hem enerji sistemimizi de buranın üzerinden alıp... Öldü lan, gelemeden öldü. <laughs> Enerji sistemini de buranın üzerinden kullanırız. İyi, ben şurayı biraz temizleyeyim. Yapımızı yapayım. Ondan sonra da Blaze spawner'ını aktif edelim arkadaşlar. Ya bu pisliklerden bıktım ben. Hep içeri girip girip adam hasta ediyorlar. Gel buraya. Çok hızlı olduğu için vuramıyorum. Lan! Gel buraya. Adamı tutma. Gel buraya. Gel buraya. Spamleyince vuramıyor. Bak ya. Bak kaçtı, geri kaçtı ya. Adam. Heh, gebertirim böyle işte. Lanet olası pislik, fare misin nesin, ne olduğum da belli değil. Hep denk geliyor ya. Çıldırtıyorlar beni gençler onlar. Torçları da çalıyor. Yerdeki meşaleleri falan kırıp kaçırıyorlar falan. Hatta bak üzerinde bir şey var mıymış bakayım. Bak bunun üzerinde bir şey çıkmadı ama genelde üzerinde bir şey oluyor. Benden çaldıkları falan oluyor. <laughs> Binayı yaptım arkadaşlar. Şu şekilde küçük kare bir bina yaptım. Buna göre daha yüksek oldu çünkü Blaze'ler daha büyük bir alanda spawn oluyor. Uçarak spawn oluyor daha doğrusu. Büyük alanda değil de bakın şöyle içini göstereyim size. Spawnerları yere koyacağım. Havaya koymayacağım bunda olduğu gibi. Bunda yerde olacak. Yerden zaten buranın etrafında spawn olacaklar ve burayı <laughs> tamamen kazıklarla doldurdum. <laughs> Şuna bakın. <laughs> Deli gibi nasıl oldu ya? Psikopat gibi oldu burası. Dur şu tipe bak ya. Çok güzel oldu gençler. Şimdi tek yapmamız gereken spawnerları buraya koymak. Enerji bağlı diye tahmin ediyorum. Enerjiyi bağladım. Şöyle bir bakayım. Aynen şu hat aşağı geliyor. Aşağıdan bağlı. Zaten oradan da ana sisteme bağlı. Sıkıntı çıkmaması gerekiyor. Şimdi seni şöyle koyayım. Tabii bunların çalışması için bize kapasitör gerekiyor. Gidip kapasitör getireceğiz. Her şey hazır değil mi? Her şey hazır değil gerçi. Durun. Bir tek şey hazır değil. Bağlantı yapmadım. Bunları bağlayıp ana sisteme yollamam lazım. Bütün itemleri biz buradan dijital sisteme yolluyoruz ya. Mesela burası falan dahil. Tabii bunları açıp da yolluyoruz. Açmadan alma zamanı geldi. Çünkü burası artık tıkanmış.
Ben şöyle bir şeyler yapacağım. Artık küçük loot bag açma gereği kalmadı. Çünkü o kadar çok malzememiz var ki size göstereyim. Arkadaşlar loot bag'lerden düşebilecek her şey düşmüştür artık yani. Harbiden düşebilecek her şey düşmüştür. <laughs> Zaten bunları da hatta şey gördüm. Bak şunu birisi fark etmiş. Solar panel. Ya bizde 8000 tik yani solar panel düşmüş. Fark etmedim. Videoda birisi fark etmiş. Abi sana yeşili düşmüş. Şuna bakar mısınız? Solar panellerin en güçlülerinden biri falan düşmüş yani. Kaçıncı level? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. level değil mi? Evet. V6 bak V7 diyor zaten. Vay anasını. Düşebilecek her şey düştü artık gençler. Onlardan çoğaltırız. O yüzden şu sistemi artık direkt artık bağlama zamanı geldi. Şunu kırıyorum. Kırabilirsem bugün tabi. Şununla kıralım. Tamamdır. Bir de bana conduit lazım. Var mı üstünde fazla conduit? Bir tane <laughs> var. Bir tane yeterli zaten. Tamamdır. Ve aynen. Bütün karışık. Evet. Evet. Gelmeye başladı. Gelmeye başladı. Güzel. Bütün itemler gelmeye başladı. Bunda speed booster var zaten. Hızlı biçimde aktarım olacaktır. Bum. Şöyle bir uyuyalım. Ondan sonra da conduit'leri bağlayalım ve blaze'leri artık aktif edelim. Bir de yanıma kapasitör alayım. Şuradan quad kapasitörlerim nerede benim? İki tane lazım sadece. Gerisi burada kalabilir. Bir de bu kadar malzeme gerekmiyor. Gerisini atayım. Jetpack artık arkadaşlar bunun bizim İmparator Armor'unun full olması gerekiyor. Adam gibi çalışması için. İşte bu shield falan düzgün çalışması için. Shield azalıyor bak. Aslında beraber olabilir sanki ama çirkin oldum. Çok çirkin oldum. Bu ne lan? Köçekler gibi oldum. <laughs> Yok. <laughs> Üstümüzde bulunsun. Tamam. Üstümüzde jetpack bulunsun lazım olursa diye. Ama onun dışında böyle full olsun. Daha da güçlü oluyoruz çünkü 256 kalkan veriyor. Bayağı büyük fark yaratacak o. Güzel. Şimdi atalım şunları sisteme. Bir de bana conduit ver biraz daha. Okey. Bağlamak için sisteme. Bu bizim şey skeleton. Tamam. Tamam. Bunlar lazım ya. Başka bir şey lazım değil. Haydi gidelim. Şurayı bağlayalım. Ondan sonra da yardırsın sistemler. Bakayım bu sandık boşalmaya başlamıştır. Nice. Güzel. <laughs> Güzel, güzel, güzel. Sandık boşalmaya başlamış. Bunların hepsini bağlayayım arkadaşlar. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam gençler, bütün sistem hazır. Tek yapmam gereken içeri girip kapasitörleri atmak. Bir test edeyim. Bunları buraya atınca buraya atacak. Ondan sonra da devam edecek değil mi? Aynen, aynen. Aşağıda geldi. Yukarı gidince bak buraya kadar devam ediyor. Güzel. Attığım gibi geldi. Sana speed upgrade gerekiyor mu ya? Emin değilim. 16'şer 16'şer alıyor galiba. Yok ya, hızına yetişir bence. Sıkıntı olmaz. Güzel. Şimdi alalım. Kapasitörlerimizi koyalım şuraya. Çok tehlikeli burası var ya, neredeyse öldürüyordum kendimi. Şunu at. Şunu at. Boom. Boom. Sonra kapat. Ve tamam. Güzel. Blaze spawnlarımız çalışmaya başladı. Tabii ki tek yapmamız gereken şey buradaki fanları aktif etmek. Bunlar upgrade'li fanlar gençler. %100. Show area falan böyle gösteriyor ne kadar alanı yaptığını. Ayarladım ben bunları. Ve yardırıyorlar. Bakayım. Ölmeye başladınız mı? Geberin. Hadi spawn olun psikopatlar. Güzel, bu zamanla spawn olur. Enerji gittiği sürece spawn olacaktır zaten. Bir kontrol edelim enerji durumumuzu. Enerji var. Sıkıntı yok. Bunlarda da var. Okey, tamam. Bunlar takılacak arkadaşlar. Bize deli gibi blaze toplamaya başlasın. İtemler doğru tarafta değil mi? Okey, doğru tarafta. Güzel, güzel. Tamam. Aha! Doğdu, öldü. <laughs> Cam koymak istiyorum da ışık girsin istemiyorum gençler ya. Işık yüzünden koymayacağım. Ama spawn oluyorlar, merak etmeyin. Nice. Aa bak orada XP olmuş. 4 tane hopper yaptım ama 4 tane galiba yetmeyecek ya. Gençler. Şöyle bu arada şöyle etrafına üstüne falan şey koyalım. Işık koyalım. Ne olur ne olmaz. Sağında solunda aşağısında spawn olacağını zannetmiyorum ama yine de biz önlemimizi alalım buralara. Okey. 4 tane vakum koydum arkadaşlar. Vakum hopper koydum. Ama yine de bazı yerlerde yeterli olmayabilir. Bakalım. Ama bir süre sonra bu bayağı verimli biçimde çalışacak. Güzel. Ve inanılmaz biçimde hızlı enerji EMC üretebileceğiz. Nice. Güzel gençler. Dehşet oldu. Bunu da ayarladık. Efsane oldu. Bu arada jetpack. Keşke böyle beraber. Aa, aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi gençler. Jetpack takınca kötü görünüyor mu ya? Bak. Jetpack'i buraya takarım. Kozmetiği buraya takarım.
Olay bu. Tamam, 150 kalkanım olacak ama bak kalkanım düştü 150'ye sol altta. Ama nice, görüntü süper gençler. Bu şekilde hem uçup hem de böyle kalkanlı takılabiliriz. Nice, güzel fikir. Evet, Atari kafada çözümler bitmez gençler. <laughs> Elmasımızdan exit yapalım. Evet arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. <laughs> Beğen butonunu kırın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Illuminati. Illuminati. Gençler, Illuminati piramidi bu. Çaktırmayın. Şşş. Tamam mı? Kapat kapat kapat. Videoyu kapat.